Meşhur kükürtlü su. Kokar Gölü diyorlar. Yılankale tarafında. Ceyhan'a yakın bölgede. Dağların arasında. Kükürtlü şifalı su diyorlar. Geçmişte öyle kullanılmış. Şimdi böyle pek talep görmüyor. Daha çok böyle bakımsız halde. Kaynak yeri burası. Kaynak buradan şu an çıkıyor. Böyle bir şey. Gölü var. Gölün akabinde işte yine çamuru var. Buranın eskilerinden bir abimizle beraberiz.
Hala çamurun süreli, hala çamurun süreli yani.
Şöyle soralım. <clears throat> Burası şifalı kaynak suyu değil mi?
Vallahi bir şey işte isilik hastalığı olur. Böyle çocuklar sivilce gibi çıkar ya.
He.
Onlar olduğu zaman böyle sürerler o çamuru. Çamur üstüne kurudu mu çimdir. Lale giderler bir daha da görünmez. Kaybolur gider.
He, sedef, egzama, e, dert, şey, dermatolojik hastalıklar.
Yani sedef öyle diyorlar evet. İşte onlar için diyor çok iyi diyorlar. Biz buranın çocuğu olduğumuz için devamlı her hafta gelirdik. Eskiden daha şey şakrak, şahin şakraktı yani.
He.
Şekilde millet gelen olmadı. Bakım yok, eden yok.
Bakım da olmuyor.
Olmuyor.
Daha kimse ilgilenmiyor bununla.
E bir de daha patlıyor orada.
Şeyin, dağda şey mi var?
Daha dinamit patlatıyorlar.
Yer mi patlatıyorlar?
Kaya maya gel bak bir kaya geçen düştü de nereye gitti bak kayayı görüyor musun? Ya orada bak kaya var.
Dağda dinamit niye pat yol mu yapıyorlar?
Şey yapıyorlar, kum mum harç için yapılıyor da. Biraz o çağdaşı filan.
Kum mu çıkarıyor? He, kum mu çıkarıyorlar?
Kum mum işte de makineler var, makineler gidiyor.
Ha.
Bir de onun şeyinden kimse gelen gelen kesildi, çekildi. Ağaçlar var işte biz beşik yapar biner sallanırdı. Hayır hiçbir şey kalmadı, hep kesmişler. Orada ağaç vardı.
Ha, orada piknik alanları da vardı.
Çok güzel piknik alanları var.
Eskiden.
Çok abi yetmiş altı yetmiş sekizlerde seksenlerde.
Ha, şimdi anda yok. Aslında şifalı su bu.
Şifalı diye bilirik yani öyle bilirik. Kendi çocuklarımıza bir çünkü denedik.
Ha.
Çocuklar isilik hasta oldu. Malı buraya getirdik. Çamur sürerdik. Geçer gider. Doktor bilmek bir şey bilmez.
Bu aslı buradan kükürtlü su.
Kükürtlü su. Yani yumurta şekli kokar işte böyle kokuyor diyorlar.
Değil mi?
Adı da kokar zaten.
Adı da kokar zaten.
Adı zaten kokar.
Adı da kokar zaten.
Evet.
Koku da var zaten.
Kokuyor.
Evet kokar.
Kokuyor adı da kokar.
Ama aslında bunun kükürt olduğu için kokuyor.
İşte kükürt olduğu için diyor artık yerin dibinden geliyor mu ne bileyim ama.
Yerin kaç metre alttan çıkan bir bilgi yok.
Abi bilemiyorum ki nereden geliyor kim bilir.
Arka taraflardan mı geliyor acaba?
Artık nereden geliyor, nerelerden geliyor bilemiyorum ama.
Çıkış noktası burası.
Burada bir ucu, burada bir de kardeşi var şurada. Yeniköy diye, dağın öbür tarafında ırmağa geçince.
He. He.
Ama oraya bakımlı.
Bakımlı mı?
Orada bakanlar var, köy bakıyor. A aynı onun buranın kardeşi orada.
Ha!
Aynı beraberler yani.
Aynı beraber kardeş. Aynı da
Hmm.
Tamam biz oraya gidelim o zaman.
kaynar.
Evet sevgili arkadaşlar, şu an e, Adana'da böyle bir Ceyhan kısmında böyle bir çekim yaptık.
Şey yani. Yılan kalem bir şey.
Yılankale bölgesinde Böyle siz dostlara bunu televizyondan aktaracağız inşallah. Geldik. Kokar Gölü, Kokar Gölü dediler. Kokan yer kokmasının sebebi kükürt. Şöyle biz ayağımızı da soktuk. Çok şifalı olduğu söyleniyor. Kükürt olduğundan dolayı. Yüzen çocuklar burada. Ama göl bakımsız. Şu an sahipsiz. Böyle bakım yok, ilgi yok.
Aynısı abi Allah.
Dolayısıyla bakıma ihtiyacı olan bir yerdeyiz. Ülkemizin böyle güzel kaynaklarını kullanmamız gerekiyor. Bakılması gerekiyor. Ee, sevgili abimize sorduk. Buranın eskilerinden. Doğma büyüme buralı. Gölü de biliyor. İçiliyor diyor bir kısım. Midesi falan içiyor değil mi?
İçen midesi falan içiyor. Evet, evet. İçen içiyor.
Ama normalde görüntüde bir şey yok.
Ha benim o gün ben hanımı getirdim. Hanım aldı avucuna aldı işte. Çünkü biliyor benim hanım buranın ne olduğunu biliyor.
Ama şimdi bu, şu an görüntüde bir kirlilik yok.
Yok kirli burada yok. Orada var.
He.
Burada, burada olmaz.
Bu çıkış noktasında bir sorun yok.
Çıkış, yok çıkış olmaz. Benim aklım erdi. Bu çıkış o eskiden bunun içine para atarlardı. Biz çocuktuk işte buna on iki on üç yaşlarında. Büyüklerimiz para atardı yirmi beş kuruş falan. Biz girerdik o delikten para çıkardık.
Buradan.
Yani girerdik deliğin içine girerdik.
He, bunun arkası devam ediyor mu?
Ha, o gidiyor. Delik gidiyor.
He.
Biz öyle girerdik elimizde tuttururduk. Parayı aldık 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 çıkardık geri.
Ama şimdi küçülmüş galiba şu an.
Ya tabii işte o kay- kayalar patlamasından dolayı diyorlardı. Bir ara kesildiydi zaten gelmediydi.
Hele bir kere bir yerde boy verme tamam bir daha.
Evet.
Her yere boy verme.
O zaman öyle dediler kesildi su diyorlar.
Bir çekse var ya görürsün. Bu dağdan geliyor ya bu su abi. Dağdan geliyor.
Ee,
Ahmet altı sene önce, yedi sene önce gelmiş değil mi?
Kim?
Sen.
He?
yedi sene önce gelmişsin değil mi?
En son dokuz sene.
Evet dostlar, bugünlük bu kadar.
Çok küçüktüm ama.
Kokar Gölü'nden çekim bu kadar.
Bir de o günü gelmiştim başka da.
Kükürtlü Göl.
Çok oldu lan.